Diyor ki Ömer radıyallahu anh Allah beni imtihan ettiğinde başıma bir musibet geldiğinde ben üç kere Allah'a hamd ederim. Subhanallah. Yani başınıza ağır bir imtihan gelecek siz buna rağmen Allah'a bir kere de değil hem de üç kere hamd edeceksiniz. Diyor ki Ömer radıyallahu anh devamla birincisi gelen musibet akidemde gelmemiştir o yüzden hamd ederim. Öyle ya inancını kaybedebilirdin. Allah korusun isyanvari cümleler telaffuz ederek dinden çıkabilirdin. Hamdolsun ben akidemi kaybetmediğim için, Allah'a isyan etmediğim için bir defa Allah'a hamd ederim diyor. İkincisi daha büyüğü gelmediği için, musibetin daha ağırı gelmediği için hamd ederim diyor. Öyle ya biraz önce de dedim yani elin kırılıyor, elin kopadabilirdi. Ayağın kırılıyor, kardeşim Allah korusun ayağını kaybedebilirdin. Çocuğun hastalanıyor ya çocuğun öle de bilirdi. Daha büyüğünü Allah sana vermediği için bir kere daha hamd etti. Ömer radıyallahu anh misali. Diyor ki devamlı Ömer radıyallahu anh. Üçüncüsü de Allah bana bu imtihanın karşılığında mutlaka ecir verecektir. Bunu bildiğim için hamd ederim. Subhanallah. Birincisi gelen musibet akidemde gelmediği için. İkincisi daha büyüğü gelmediği için. Üçüncüsü Allah bana ecir verecek diye bunu bildiğim için. Ben bu nedenle diyor bir imtihanla karşı karşıya kaldığımda üç kere Allah'a hamd ederim diyor. Vallahi bu kıvama gelebilsek ne büyük bir makam. Ne büyük bir makam. Müslümanlar keşke bu makama gelebilse. Keşke bu şuur elde edebilse. Keşke bu idrakla imtihanlara bakabilse. Yani bizim başımıza musibet geldiğinde biz evvela vaveylayı koparıyoruz. Ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Sonra mecburen sabretmemiz gerektiğine inandığımız için de e, ne yapalım takdir-i ilahi sabrediyoruz diyoruz. Hayır. Bu sabır değildir. Bu zorunlu tahammüldür. Allah'ın ecir vermesini istiyorsan musibet geldiği anda diyeceksin ki hamdolsun Rabbim inancımı kaybetmedim. İmtihandan dolayı seni suçlamadım. Sana yakışık olmayan e, bir söz söylemedim. Hamdolsun ki akiden muhafaza ettim. Sonra ya Rabbi daha büyüğünü bana vermedin Hamdü senalar olsun ki bununla beni iktifa ettirdin. Sonra diyeceksin ki ya Rabbi inşallah bunun neticesinde bana büyük bir ecir vereceksin. O yüzden sana hamd ediyorum. Bizim bu kıvamı yakalamamız lazım.